Arkadaşlar merhaba. Ölçme otuz dokuz sondan bir önceki test. Hemen başlayalım. Virtüöz test. Bakalım neler varmış. Hava sürtünmelerinin önemsiz olduğu ortamda K noktasından E'ye katılan cisim şekildeki yörüngeyi izleyerek L noktasında yere çarpıyor. <clears throat> Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Bakalım hangileri doğru. Şuraları bir ilk önce yorumlayalım. iki x, x, iki x, x bunlar ne biliyor musunuz? Burayı iki t sürede almış. Burayı t sürede. Burayı iki t sürede almış. Burayı t sürede. Yani bu adam esasında üç t süre havalanmış. üç t süre aşağı inmiş. O zaman şöyle söylesek. Birinci T, ikinci T, üçüncü T. Bakın H, üç H, beş H burayı da yerleştirirsek H bir mesafesinin sekiz H, H iki mesafesinin ne kadar beş H olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. sekiz bölü beşten bir yanlış. Biri eledik. Gitti. Cisim O noktasından geçerken hızı sıfırdır. E, o da yanlış. Yatayda hızı var orada hala. Yataydaki şu hızı söz konusu. Hızının sıfır olması mümkün değil. Doğru mu? K'den O'ya gelme süresi M'den N'ye gelme süresine eşittir. Hemen bakıyorum. K'den O'ya gelme süresi üç T. M'den N'ye gelme süresi bakın o da üç T. T iki D daha. Evet, bu ikisi birbirine eşit. Cevabımız yalnız üç ile Ceyhan. İkinci sorumuz geldi. Der ki ikinci sorumuz. Hava sürtünmesinin önemsiz olduğu ortamda V büyüklüğündeki sabit hızla aşağı doğru hareket eden uçağın balondaki bir çocuğun hareketsiz elindeki oyuncağı şekildeki gibi elinden kurtuluyor. Uça, uçak değil, uçan balondaki bir çocuğun hareketsiz elindeki oyuncağı şekildeki gibi elinden, ya elinden kurtuluyorsa bir kere o zaman zaten onun da balonla beraber aşağı doğru ne? V hızı vardı. İlk önce bunu bir yazdık. Oyuncak çocuğun elinden kurtulduktan üç saniye sonra yere çarptığına göre oyuncak yere çarptığı anda balonun yerden yüksekliği kaç metre? Şimdi ilk önce şuna bakalım. Hız gram zaman grafiğimizi çizelim. <clears throat> İlk kurtulduğumuz an hızımız V. üç saniye sonra yere ulaştı. üç saniye sonra hızımız V artı otuz. Şimdi yazıyorum. Bu grafiğin alanı bana e, balonun yerden yüksekliğini verecek. Ben buradan Ona bakalım. Balonun yerden yüksekliğini verecek. Balon tabii şu anda yerden ne kadar yükseklikte? Diyelim ki H kadar yükseklikte. Ee, bu arada üç V kadar daha yol alacak. Dolayısıyla oyuncak yere ulaştığında balonun yerden yüksekliği H eksi üç V kadar. İsterseniz ilk önce H'yi bir bulalım. H şu grafiğin altında kalan alan. V artı otuz artı V, yani alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü iki. Dolayısıyla ne çıktı buradan? iki V artı otuz çarpı üç bölü iki H'ye karşılık geldi. Hemen burada H'yi bulacak olursak ne yapar? altı V artı doksan bölü iki eşittir H. Değil mi? Ne oldu o zaman? altı V'yi üç V yazarsak üç V artı kırk beş eşittir H. Bakın üç V'yi diğer tarafa atarsak H eksi üç V oldu mu? Süper. Neye eşitmiş H eksi üç V? kırk beş metreye eşitmiş. Çok güzel. Benden de zaten neyi bulmamı istiyordu? H eksi üç V'yi bulmamı istiyordu. Onun da kırk beş metre olduğunu bulduk. Şimdi gençler, bu soruda şunu öğrenmeniz lazım. O da ne biliyor musunuz? E bana şunu vermemiş. Ya onu vermediyse demek ki kullanmana gerek yok. H'yi vermemiş. Demek ki ihtiyacın yok. V'yi vermemiş. Demek ki ihtiyacın yok. Gördünüz mü? İşlemleri yerine yazdığınızda senin ihtiyacın olan sonuç H eksi üç V mi? Sen zaten buna ulaşıyorsun kalıp olarak H eksi üç V'yi. H'yi bilmiyorsun. üç V'yi bilmiyorsun. Ama H eksi üç V cevabın kırk beş olduğunu biliyorsun artık. O yüzden soruda size verilenlerin yeterli ya da yetersiz olduğunu sorgulamayı bırakın. Oturun sorunuzu çözmeye başlayın. Üçüncü sorumuz ne diyor? Hava sürtünmesinin önemsenmediği ortamda K noktasından V sıfır büyüklüğündeki ilk hızla yatayla teta açısı yapacak şekilde atılan cisim şekildeki yörüngeyi izliyor. Güzel. Cisim yere M noktasında düştüğüne göre, cisim yere M noktasında düştüğüne göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Cismin, cismin L noktasından geçerken ivmesi sıfırdır. Yanlış. Neden? Hareketinin her aşamasında ivmesi G'dir ve aşağı doğru G kadardır. Theta kırk beş derece ise H max X'e eşittir diyor. Theta kırk beş derece ise kırk beş derece ise yataydaki hızla düşeydeki hız eşit demektir. X V çarpı T'ye eşit. H max ise maksimum yüksekliğe geldiğinde hızı sıfır olacak ya, ortalama hızı V bölü iki olur çarpı T. O da ne yapar? V T bölü iki, yani X bölü ikiye karşılık gelir, eşit olmaz. Bu da yanlış. Cismin yörüngesi boyunca hızının en küçük olduğu yer L noktasıdır. Evet, çünkü sadece neyi vardır? Yatay hızı vardır burada. Bu doğru seçenektir diyoruz. Yalnız üç.
Dördüncü sorumuz arkadaşlar. Hava direncinin önemsenmediği ortamda H yükseklikten ilk hızsız şekildeki gibi serbest düşmeye bırakılan cisim serbest K, L, L, M, M, N seviye aralıklarını eşit sürelerde alıp yere ulaşıyor. Buna göre L M seviyeleri arasında yükseklik farkı kaç H'tır? L ve M seviyeleri arasındaki yükseklik farkı kaç H'tır? Şimdi bakın. Ya biz bunu defalarca yaptık ama burada tekrar göstermek istiyorum. Düzgün hızlanan bir cisim için aldığı yola baktığımız takdirde grafiğin altında kalan alan, yani hız zaman grafiğin altında kalan alan, bakın birinci zaman aralık, ikinci zaman aralık, üçüncü zaman aralık, dördüncü zaman aralık aldığı yolları gösterdiğimizde esasında neye karşılık geliyordu? Bir üçgen. Hemen buraya geliyorum, aynısından üç tane üçgen. Hemen yan tarafına geçiyorum, aynısından şöyle göstereyim. beş tane küçük üçgen. Gördünüz mü? Hemen onun yanına geçiyorum. Aynısından kaç tane? yedi tane küçük üçgen. Yani adam düşerken önce x, sonra üç x, sonra beş x kadar düşüyor. Yani toplamda düştüğü mesafe beş, üç daha sekiz, dokuz x. Neye eşit? H'a eşit. Dolayısıyla benden nereyi istiyor? üç x istiyor, L M arasını. L M arasını bulacaksam ilk önce x'i buluyorum. H bölü dokuz. Kaç katı? üç katı. üç h bölü dokuz yaptığı için ne yapıyor? H bölü üçe karşılık geliyor. Doğru cevabımız Ceyhan. Umarım anlaşılmıştır. Geldik beşinci sorumuza. Bir yatay atış hareketi. Bir önceki işlediğimiz konu. Hava direncinin önemsenmediği bir ortamda H yüksekliğindeki kaleden şekildeki gibi yatay doğrultuda on beş metre bölü saniye büyüklüğündeki ilk hızla atılan basketbol topu basket oluyor. Ve top potaya girerken hızı yirmi beş metre bölü saniye oluyor. Güzel. Top potaya girerken hızı yirmi beş olmuş. Hemen yapıyorum. Yataydaki hızı ne? on beş bana verdi. on beş, yirmi, yirmi beş olacak. Yani üç, dört, beş üçgeni burası da o zaman yirmi metre bölü saniye. Direkt buradan yerleştirdim. Buna göre kulenin yerden yüksekliği kaç H? Valla şuraya kadar olan mesafeyi iki saniyede düştü. bir bölü iki çarpı G çarpı ikinin karesinden buranın ne olduğunu bulduk? yirmi metre. Şurası da üç virgül bir. O zaman H yüksekliği ne kadar oluyor arkadaşlar? yirmi üç virgül bir denizde. Hemen devam ettik altıncı soruya. Der ki yatay ve sabit hızıyla hareket eden otomobildeki çocuk deniz kenarında bulduğu taşı camdan çıkararak güneş altında göz, gözlemlenirken elinden düşürür.
Deniz kanadı damdan dışarı çıkarmış, güneş altında gözlemlerken elinden düşürüyor. Yatay V sabit hızıyla hareket ediyor araç. E taşın da o zaman V hızı var sağ tarafa doğru. Çocuk bıraktığı andan itibaren bu V hızıyla ne yapacak? Yatay atış hareketi yapacak. Cevabımız Ceyhan. Özel bir soru değil. Geldik. Hava direncinin ihmal edildiği ortamda bir binanın dışında sekizinci katın zemin seviyesinden sekizinci katın zemin seviyesinden yukarı doğru V sıfır büyüklüğündeki ilk hızla atılan tenis topu dokuzuncu katın zemin seviyesine kadar çıkıp aşağı düşüyor. Topun havada kaldığı süre boyunca hızının zamanı gra- bağlı grafiği şekildeki gibi. Şimdi bak bir çizelim mi şu apartmanımızı? Birinci kat bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Değil mi? Şurası dokuzuncu katın zemini. Buradan atıyor taşı. Buraya gidiyor. Taş ondan sonra zemine düşüyor. Yanlış saymadık değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Okey. dokuz kat aşağı düşmüş oldu. altıncı kat zemin kat. Yani sıfırıncı kat zemin kat dahil tüm katların yüksekliği eşit olduğuna göre T bir bölü T iki oranı. E şimdi T bir sürede çıkmış. Ondan sonra şurayı T sürede çıksın. Ondan sonra T sürede ne yapacak? İnecek. Ondan sonraki T sürede üç kat iner. bir, iki, üç, T. Ondan sonraki T sürede beş kat iner. iki, dört, daha buraya geldi T. Çıkması için geçen süre T, inmesi için geçen süre üç T. T'ye üç T. T'ye üç T. T bir T iki oranı derken yalnız T iki sadece düşmesi için geçen süre değil, hareketin başından beri süre olduğu için dört T'ye karşı gelir. Burası T. Burası dört T olur. T'ye üç T'ydi. Dolayısıyla cevabımız bir bölü dört Edirne. sekizinci ve son sorumuz arkadaşlar. Ne der bize? Hemen bakıyoruz. Diyor ki Özlem ve Metin şekildeki binanın birinci katının yüksekliğini merak ediyor. Bunun için bir gözlem yapmaya karar veriyorlar. Zemin ile birinci katı eşit ve ikinci katı onların yarı yüksekliğinde olan. Ay, iyi, iyi, iyi. Evet, bir sürü veri var. Binanın çatısındaki Metin K seviyesinden bir birliği ilk kısı serbest düşmeye bırakıyor. Mert birliği bıraktığı anda elindeki kronometreyi başlatan Özlem, bilye yere düşen kronometreyi durduruyor. Hava sürtünmesi önemsiz olduğu ortamda Özlem'in elindeki kronometre bilyenin yere düşüş için geçen süreyi bir saniye ölçüyor. Binanın birinci katının yüksekliği kaç metredir? Bir saniyede kaç metre düştü arkadaşlar bu? bir bölü iki çarpı G çarpı T kareden beş metre düşer. beş metre düştü. Şimdi şuraları da bölelim. Şunlar iki katmış. Bina da yarım yarım yapmışlar. Üst kat hobbitler için, alt kat normal insanlar için. Burası H, burası H, burası H, burası H, burası H dersek önce T süre düştü. Sonraki T sürede üç kat düştü. Öyle mi diyeceğiz? üç. En son zemin kat şuraya geldi, buraya geldi. Evet, T. Birinci katın yüksekliği kaç metredir diyor. Toplam beş metre. Toplam beş metre ise bir, iki, üç, dört, beş. Ha, her kat bir metreye karşılık geldi. O zaman birinci katın yüksekliği iki metredir diyorum. sekiz Bolu. Buraya kadar itiraz var mı? Sanki yok. Evet. Ölçme otuz dokuzda dokuzuncu soruyla devam ediyoruz. Sürtünmelerin önemsiz olduğu ortamda H yüksekliğinden V büyüklüğündeki hızla yatay olarak atılan cisim K noktasından kök beş V ile geçiyor. K noktasından kök beş V. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Sağ tarafa doğru hızı V ise aşağı doğru hızı iki V. Çünkü bunların bileşkesi kök beş V yapar. ikinin karesi dört artı birin karesi bir, beş kök beş V. Cisim L noktasında iken hız büyüklüğü kök on. L noktasındayken hız büyüklüğü on. O zaman burasının hızı V, burasının hızı üç V olduğuna göre X K X L oranı ne? Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bu noktadan başlayıp şu hizaya gelinceye kadar geçen süre iki T. Hızını iki V'den üç V'ye çıkarıncaya kadar şu hizada geçen sürede T. Yataydaki hızıyla iki T süre aldığı yol iki x, T sürede aldığı yol x kadar olacağı için X K bölü X L iki x bölü x'ten ne yapacaktır? iki. Cevabımız Ceyhan. Devam ediyoruz. on. Hava direncinin önemsiz olduğu ortamda X, Y ve Z cisimleri aynı yükseklikten şekilde gösterildiği gibi aynı hız büyüklükleriyle fırlatılıyorlar. Verilen cisimlerden hangilerinde cisim yere düşene kadar geçen sürede hız vektörü ile ivme vektörü arasındaki açı zamanla azalmaktadır? Burada değişmiyor. Burada hız vektörü bu. İvme vektörü bu ama aşağı geldiğiniz biraz daha dik olacak. İvme bak burada azalıyor. Burada da hız vektörü gitgide şu hale gelecek. İvme vektörü arasındaki açı azalacak. Dolayısıyla Y ve Z diyoruz. Cevabımız Edirne. Geldik on birinci soru. Hava sürtünmesinin önemsiz olduğu ortamda yerden H yüksekliğinden şekildeki gibi elli metre bölü saniye büyüklüğündeki ilk hızla yatay doğrultuyla otuz yedi derecelik açı yapacak şekilde atılan cisim yere yatayla kırk beş derecelik açı yapacak şekilde çarpıyor.
Buna göre, şimdi dur. Bunun yataydaki hızı ne kadar? Kos otuz yedi sıfır sekizde elli ile çarparsak şurası kırk metre bölü saniye. O zaman burası da kırk metre bölü saniye. Çünkü yataydaki hızı hiç değişmeyecek. kırk beş olduğu için düşeydeki hızı da kırk metre bölü saniye. O zaman bu paşamın en tepe noktadan buraya gelmesi zaten dört saniye sürmüş. Hızını, düşey hızını kırka çıkarmış. Yatay hızı zaten kırk metre bölü saniyeydi. Yukarı doğru ne kadar hızı vardı bunun? otuz metre bölü saniye. otuz yedi derecenin karşısı. O zaman üç saniyede de buraya gitmiş. üç saniye yukarı çıkmış, dört saniye aşağı inmiş. Esasında üç saniyede yukarı çıktı ya. üç. üç saniyede de aşağı indi. üç. Şuradan sonrası bir saniye. Yani dördüncü saniyede bu ne kadar yol aldı onu istiyor. Ya arkadaşlar yani dördüncü saniyede bunun aşağı doğru hızı burada otuzdan kaça çıktı? kırka. Ortalama hız ne kadar? otuz beş metre bölü saniye. Kaç saniye? bir saniye. otuz beş metre diyebiliriz. Direkt bu şekilde hesaplayabilirim ortalama hızdan. Ya da nasıl yapabilirim? Son hız ilk hızdan V sonun karesi kırkın karesi eşittir. İlk hızın karesi otuz artı iki çarpı on çarpı h dersem ne çıkar buradan? bin altı yüzden dokuz yüzü çıkartacağız. Burası yedi yüz mü yapıyor? Eşittir. iki çarpı on çarpı h. ikiye bölünce üç yüz elli, ona bölünce otuz beş, y eşittir otuz beş metre. Buna karşılık geldi. Ya nasıl isterseniz. Ben ortalama hızı çok seviyorum. Birçok yerde pratiklik sağlıyor bana. Ezber bir yöntem de değil. Bildiğim standart matematiksel bir veriyi burada güzelce kullanıyoruz. on iki. Ne diyor on ikinci sorumuz? Hava direncinin önemsiz olduğu bir ortamda H yüksekliğinden yatay doğrultuda ve sıfır büyüklüğündeki ilk hız ile atılan bilyenin izlediği yörünge şekildeki gibidir. Bilyenin menzili x olup x eşittir h olduğuna göre, ay, şimdi bana diyeceksiniz hocam yeter artık diyeceksiniz de ben valla bunu da ne yapacağım biliyor musunuz? Tahmin ediyorsunuz değil mi? Ortalama hızdan. X neye eşit? Vx çarpı T. H neye eşit? Düşey doğrultudaki ortalama hızı sıfırdan kaça çıktı? V'ye mi? Ortalama hız ne? Vy bölü iki çarpı T. Ne yapayım ama yani? H ile X eşitmiş. Eşit diyorum. Vy çarpı T bölü iki Vx çarpı T'ye eşitmiş. Götürüyorum T'leri her tarafta. Gitti. O zaman ne istiyor benden? Vx bölü Vy. Vx bölü Vy. Vy'yi diğer tarafa attım. Sol tarafta kaldı bir bölü iki. Ama ne yapayım? Kolay oluyor. Ben de bunu böyle çözmeyi tercih ediyorum. Aklınızda olsun. Bir sonraki testimizde görüşmek üzere diyorum. Hepinize iyi çalışmalar gençler.